Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah.
Benim adım Yalçın, soyadım KIRIKKULAK, 13 yaşındayım. Dedemin adını taşıyorum. Taşımaktan da çok gurur duyuyorum. Çanakkale'de yaşıyorum. Çanakkale'liyim doğma büyüme. Keman çalıyorum. Piyano biraz çalıyorum. Ritimli vurmalı aletleri çalabiliyorum. Müziğin benim hayatımda yeri hayatı neşe kattığı, ona çok saygı duyduğum, %50 müzik %50 hayat gibi geliyor. Müzik olmasa yani ben de yokmuşum gibi geliyor bana. Çünkü müzik olmayınca dünya daha kötü bir yere dönüşüyor. En azından müzik olunca insanlar daha çok neşeleniyor, daha çok birbirleriyle sosyalleşiyor. Ben de enstrüman çalınca bana göre müzik yani benim vücudumun %50'si gibi bir şey geliyor bana da. Ben doğmadan önce babamlar dedemin adını koymak istemişler. Çünkü dedem çok iyi bir müzisyen. Benim de öyle olmamı istemişler. Dedem bana keman almış ben çok küçükken. Ondan sonra benim hep keman çalmamı istiyor dedem. Sonra işte pandemi döneminde bana göstermeye başladı kemanı. İşte nasıl çalınır, nasıl edilir, yay nasıl çekilir. Keman çalarken bazen iyi olmayan sesler de çıkabiliyor. O kötü sesleri çıkardığımda annem gelip beni uyarıyor, neden böyle sesler çıkıyor diyor. Anne diyorum, ben de bilmiyorum diyorum, çalışıyorum olmuyor diyorum. Annem de diyor çalış diyor, olsun diyor, sen diyor hep çalış diyor, o ses oradan gider diyor. Ben de annemi dinliyorum. Sonra çalışıyorum, çalışıyorum. Sonra en son yapamadığımda artık ya bayağı sinirleniyorum, niye olmuyor bu diye. Sonra aklıma telefondan dinlemek geliyor. Telefonumu açıyorum, onu dinliyorum, dinliyorum.
Orada hata yapmamaya başlıyorum. Küçük kardeşlerim de geliyor, abi sen kemanı çalamıyor musun? Niye böyle sesler çıkıyor diyor. Ben de abicim şu an bir şey çalışıyorum. Başımdan gider misiniz diyorum. Daha çok dalga geçmeye başlıyorlar. Sonra daha çok ben de hırs yapıp daha çok çalışıyorum.
Evet Yalçın, Si minör Redik konçertomuza başlıyoruz.
Tamam.
Evet, bağlarımıza dikkat ediyoruz. Evet, güzel. Aferin.
Güzel Sanatlar Lisesi'ne gitmek istiyorum. Orada profesör hocalardan ders almak istiyorum. Ama gerçi benim hocalarım da profesörlerden daha iyi gibi geliyor bana. Bana çok değer veriyorlar. Aylin hocam, Ali hocam. Benim üstümde çok katkı sağlıyorlar bana. Yardımcı destek oluyorlar.
Bir saniye babacığım. Burada yanlış teknik vuruyorsun darbukaya. Onu düzeltelim baştan. İşaret parmağını ve yüzük parmağını kullanarak 1, 3, 1, 3 kuvvetlendirelim parmakları diye bir dene.
Babamla birlikte müzik yapıyoruz. Arada bir o bana eşlik ediyor. Benim hata yaptığım yerler oluyor. Beni oralarda uyarıyor. Ben de oraları düzeltmeye çalışıyorum. Kuzenlerim müzisyen, amcalarım müzisyen. Neredeyse sülalecek müzisyeniz.
4 dörtlük atalım şimdi. Babacığım. Tek, tek. Evet, o şekilde. 9-8 atalım. Düm, tek, düm, düm, tek. Darbuka mı zor, keman mı zor?
Ben keman çaldığım için bana darbuka daha zor geliyor.
Tabii ki. Bana da keman zor geliyor oğlum.
Ülkemiz için Çanakkale çok önemli bir şehir. Çoğu savaş burada olmuş. 1915 savaşları gibi. Çanakkale Boğazı'nı almaya çalışmışlar ama askerlerimiz ona engel olmuş. Şehrimizde çok tarihi eserler var. Mesela Truva Antik Kent, Şehitlik Abidesi, daha çok Habidiye tabyalarında olan eski kalan tarihi eserlerimiz var. O yüzden şehrimize çok turistlerimiz geliyor. Gezilecek çok şey var. Birkaç tane arkadaşım var. Biri darbuka çalıyor, biri keman çalıyor. Onlarla bazen konser veriyoruz okulda. Gelecekte TRT2 gibi programlara çıkıp notayla keman çalmak istiyorum. Ünlü bir kemancı olmak istiyorum. Türkiye'de namımın duyulmasını istiyorum.